Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serhat Özen. Bilgisayar Mühendisi 1. sınıf öğrencisiyim. Bu videomda sizlere NFT nedir bunu anlatacağım. NFT nedir? NFT açılımı Non-Fungible Token olarak geçiyor. Non-Fungible değiştirilemez, değiştirilebilmesi mümkün olmayan demektir. Token'da belli bir blok zinciri olmayıp farklı blok zincirleri üzerinden entegre edilerek oluşturulan kripto varlıklar demektir. Tokenların kendi blok zincirleri olmadığı için kripto paralardan bu yönüyle ayrışırlar. NFT'ler kısacası dijital bir sanat eserleridir. Fotoğraf, video veya sesten oluşabilirler. Böyle medya öğelerini NFT satış platformlarına yükleyip NFT'lerimizi blok zincirinde oluşturup satışa koyabiliriz. NFT'leri anlayabilmek için blockchain ve kripto paraları iyi bilmemiz lazım. Çünkü NFT'nin temellerini oluşturuyor. Blockchain nedir? Blockchain internetteki işlemleri kayıt defterlerinde tutan ve bunu bloklar halinde kaydeden ve tüm sunuculara dağıtan dağıtık bir sistemdir aslında. Blockchain üzerindeki işlemler kaydedilip onaylandıktan sonra bloklara eklenir. Bloklardan sonra da bu bilgiler zincirlere eklenir. Artık zincirlere eklendikten sonra bu bilgilerin değiştirilebilmesi mümkün değildir. Bu işlem onaylanması için de sunucular ödül alırlar. Bu ödüle de madencilik ödülü deniyor. Madencilik esasında kullanıcıların sunucularını açık tutup işlemleri onaylayıp hack saldırılarına karşı sistemi koruması karşılığında aldıkları ödüldür. Madencilere verilen bu ücret yüzünden blockchain normal merkezi veri ağına göre daha masraflı bir sistemdir. Yani bilgisayarların harcadığı elektriği falan da saymadığım halde yine de daha masraflı ama daha güvenilir bir sistemdir blockchain. Blockchain'de merkezi bir sistem olmadığı için tüm kullanıcılar tüm verilere eşit haklarda ulaşabiliyor ve bu da ileride bilgi güvenliği ve özgürlüğü açısından gelecek vaat eden bir sistem olduğunu gösteriyor blockchain. Gelelim NFT ve blockchain ilişkisine. NFT'ler blockchain tabanlı ağlarda oluşturuluyor. Dediğimiz gibi kendine ait bir blockchain zincirleri olmadığı için başka ağlara entegre edilerek oluşturulabiliyorlar. Ethereum ağı, Solana ve Polygon ağı bunlardan bazıları. Blok zincirinde oluşturdukları için kendilerine özgü bir kimlik oluşturuluyor ve bu da NFT'leri eşsiz yapıyor.
Şimdi de gelelim blockchain yapısına. Birinci görselde görmüş olduğunuz merkezi sistem. Bir tane veri dağıtıcısı vardır ve tüm kullanıcılar ona bağlanır. İkinci gördüğümüz görselde ise dağıtık sistem, yani blockchain merkeziyet sistem. Burada herkes hem kullanıcıdır hem veri sağlayıcısıdır. Böylece tüm veriler herkeste bulunur ve hacklenme durumları gibi bir şey olmaz. Çünkü tüm veriler herkeste olduğu için merkezi bir tane hack saldırısı düzenleyebilecekleri sunucu yoktur. Ve bu yüzden dağıtık sistem her zaman daha güvenlidir merkezi sisteme göre. Dağıtık sistemde aşırı bir bilgi yoğunluğu ve şeffaflık söz konusudur. Ama merkezi sistemde şeffaf değildir her şey. Bu yüzden özgürlük gibi alanlar açısından blockchain'in, yani dağıtık ağ yapısının gelecekte çok önemli rol olduğu öngörülüyor. Kripto paralar ve NFT'ler. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki NFT'ler kripto paraların ağ yapılarına entegre edilerek oluşturulabiliyorlar. Ve biz NFT alıp satım işlemlerimizi de kripto paralar sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Ve bu yüzden NFT'ler ve kripto paralar bölünmez bir bütün. Bir NFT'nin değeri. Arkadaşlar, bir NFT'nin değerini 3 şeye bakarak genelde belirleyebiliyoruz. Bir, fayda. Bu NFT dijital dünyaya ve fiziksel dünyaya fayda sağlıyorsa değerli bir NFT'dir. Örneğin bir NFT projesinin oyunu varsa dijital dünyaya faydası vardır. Eğer bir gelir kaynağı da sağlanmışsa fiziksel dünyaya da faydalı olabilir. Nadirlik. NFT'lerin NFT yaratıcıları genelde NFT'lerine nadirlik derecesi belirlerler. Yani buna göre fiyatları da daha yüksek olur. Ünlü bir kişi bir NFT koleksiyonu da çıkarsa tabii ki NFT'leri daha değerli olur. Topluluk ise bence NFT alım satımındaki en önemli nokta. Çünkü topluluğunuz yoksa NFT'leriniz kolay kolay satılmaz. Ne kadar iyi tasarımlarınız da olsa satılmayabilir. Bu yüzden iyi bir topluluk inşa etmek gerekli. Ya buna da Twitter, Telegram gibi insanlara bir araya getirebilecek platformlardan ulaşmak daha kolay olabiliyor. NFT'lerin piyasa değeri hala tam olarak anlaşılamadı. Çok uçuk rakamlara satılabilen NFT'ler var. Bu yüzden belli bir piyasa değeri yok. Çoğu kişi de balon olduğunu düşünüyor. Ama bence NFT'ler balon değil çünkü dijital patent açısından önemliler.
Şimdi de gelelim NFT nasıl yapılır? Arkadaşlar, eğer bir görsel dosyanız, bir videonuz veya bir ses, eğer böyle bir öğeniz varsa bunu NFT satış platformlarına yükleyip çok kolay bir şekilde NFT'ye dönüştürebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi NFT'nin satılması için topluluk çok önemli. Eğer bir topluluğa ulaşamazsanız, güzel bir reklam yapamazsanız NFT'leriniz satılamaz. Bunlar da bazı NFT satış platformları arkadaşlar. Binance, OpenSea, Rarible bunlardan bazıları. Bunlar da en popüler NFT koleksiyonları arkadaşlar. Siz zaten araştırırsınız. Floor'ları 100 Ethereum, yani taban fiyatları, en düşük jetonun taban fiyatı 100 Ethereum değerinde bunların. Bir Ethereum'un fiyatı da 2000 dolar falan. Siz ona göre hesabınızı yaparsınız zaten. Gelelim NFT ile ilgili kavramlara. Roadmap. Arkadaşlar, Roadmap NFT projesinin yol haritasıdır. Yani bu proje ileride ne yapmak istiyor, amacı ne? Bunu gösteren dijital belge roadmap oluyor. Whitelist ise arkadaşlar bir NFT token'ın ön satışında yer almak isteyen kişilerin bulunduğu liste whitelist oluyor. Mintlemek ise arkadaşlar iki çeşit mintleme var. Bir kullanıcıların hepsinin mintleyeceği bir site oluyor. Bir de whitelist'tekilere özel, yani ön satıştakilere özel mintleme oluyor. Kazı kazan tarzı butona bastıkça size rastgele NFT'ler veriyor. Ve bunları siz belirleyemiyorsunuz. Bu da mintlemek oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular falan varsa yorumlara yazabilirsiniz.